Rıfat Serdaroğlu, biri Kürt, biri Alevi olsun. M H P Genel Başkanı Abdullah Devlet Bahçeli, M H P'li milletvekilleriyle yaptığı kapalı toplantıda Cumhurbaşkanı'nın iki yardımcısı olmalı. Bunlardan biri Kürt, diğeri Alevi olmalı şeklindeki sözleri çok tartışıldı. Bu sözleri yeni, ülkesinin tarihini bilmeyen acemi bir siyasetçi söylese, amacının kardeşliği pekiştirmek ve Alevi ve Kürtlerin bürokrasiden dışlanmamasını vurgulamak için söylendiği kabul edilebilir. Ama neredeyse kundaktan kefene kadar genel başkan olmuş, ortağı olduğu hükümetin yirmi üç yıldır bir tane bile Alevi kökenli vali atamamış, yaşlı ve hasta biri bunu söylüyorsa, üstelik o ağız daha dün elli dört bin insanımızın yaşamını doğrudan üç yüz milyar dolar, dolaylı olarak yaklaşık iki trilyon dolar kaynağımızı çalan bebek katilini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet eden ağızsa, dikkatle düşünmek zorundayız. Eleştirilerimizi yazmadan önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son deyişini Bahçeli dayıya hatırlatalım. Erdoğan, Türk, Kürt, Arap hep beraber ümmet olacağız dedi. Bahçeli, iki Cumhurbaşkanı yardımcısının birinin Alevi, diğerinin ise Kürt olması gerektiğini söylemişti. Tamam da Araplar ne olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her derde deva olarak gördüğü aşure benzeri bu karışımda Arap olmazsa tadı olur mu? Kürtleri Öcalan, Alevileri Kılıçdaroğlu temsil edecek. Ya Araplar? Bence en uygun isim Vali İçişleri Bakanı olmuş. on yedi yirmi beş Aralık olaylarında Reza Zarrab'ın önüne yatmakta en güzel pozu veren Muammer Güler, yani boyunsuz Muammer olabilir. Buraya kadar tamam. Herkesi yerine oturttuk. Ya Türkler ne olacak? Kendisini Türk hissedenlerle birlikte ülkede yetmiş beş milyondan fazla Türk var. Ee, Türkleri de Cumhurbaşkanı Erdoğan temsil etsin diyeceğiz ama o ben görücüyüm diyor. Türkler orta yerde dımdızlak kaldılar mı? Ne yapalım yani? Türkler ya kaderlerine el koysunlar ya da kendilerine başka bir yurt bulsunlar. Aziz Türk milleti, Erdoğan ve Bahçeli'nin önerdikleri model, bu tür bir modelin ülkeyi etnik ve mezhepsel temelde ayrıştırabileceği yönündedir. Lübnan, Irak gibi ülkelerdeki kimlik kotaları sisteminin ülkeyi istikrarsızlaştırdığı ve böldüğü örnekleri defalarca görülmüştür. Bu öneri Türkiye'nin bütünlüğünü yaralayacak çok mahsurlu ve çok tehlikeli bir öneridir. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı gibi önemli bir makamın etnik veya mezhepsel kimlik üzerinden belirlenmesi, liyakat ve eşitlik ilkesine aykırıdır. Kimliklerin değil, bireysel yetenek ve donanımın esas alınması şarttır.
Kürt ve Alevi kimliklerini siyasi bir araç olarak kullanmaya kalkarsanız veya belli etnik köken veya mezhebe sahip toplulukların problemlerini tek başına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirip tartışmaya açarsanız, ülke bütünlüğüne zarar verirsiniz. Yapılması gereken ülkedeki demokratik standartları gelişmiş ülkeler düzeyine çıkarmaktır. Yoksa anayasanın tanınmadığı, hukukun katledildiği, yolsuzlukların tavan yaptığı, özgürlüklerin kısıtlandığı bir ülkede sadece bir etnik kökeni veya mezhebin demokratik haklarını yükseltseniz ne olur? Yükseltmeseniz ne olur? Bahçeli'nin bu önerisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüz yıllık vatandaşlık temelini ve Atatürk'ün emanet ettiği ulus devlet, üniter yapı, laik millet temelli devlet anlayışını ortadan kaldırabilecek kadar tehlikelidir. Bu tip önerileri emir ve komuta merkezleri yurt dışında olan satılmışlar yapar. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rifat Serdaroğlu.